Okul ya. Okulun ilk günleri. Ay çok mutluyum. Ben de ben de sorma, hadi oturalım. Tamam. E Mira gelmiyor mu? Gelir birazdan herhalde. Bir dakika. Burada bir çocuk var, yeni gelmiş olmalı. Hatır, gel hal hatır soralım. Peki. Merhaba. Çok yakın durmasam mı Lina? Tamam tamam. Merhaba. Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Kıçın teki ya. Uf. Merhaba birader, nasılsın? Ben sana dedim bakmayalım diye. Nereden bileyim böyle olacağını? Nerede kaldı bu Mira ya? Evet çocuklar, hoş geldiniz. Oturalım yerlerimize. Bugün sizlere ee, ben aslında şöyle diyeyim, yeni öğretmeninizin, eski öğretmeniniz gidiyor. Aa niye ya? Ben o hocayı çok seviyordum. Neyse, bu hoca daha iyiye benziyor. Tamam. Görüşürüz çocuklar. Hepinize emeğiniz için çok sağ olun. Neyse, dersimize geçelim arkadaşlar lütfen. Kim cevabı tahtaya yazmak ister? Geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım. Hocam gelebilir miyim? Şükür Mira. Gel kızım, bir dahakine gecikirsen seni yok yazarım ve geç kağıdı almak zorunda kalırsın. Çok özür dilerim hocam. Oturayım. <laughs> Neyse çocuklar, devam edelim. Hoş geldin kanka. Hoş buldum, hoş buldum. E sen nasılsın? İyiyim ben de. Susun artık. Uf, tamam be. Sen de ne şeysin Aras. Evet, kim tahtaya gelip bu soruyu çözmek ister? Aa, bir dakika. Ben sizle daha tanışmadım. İsimlerinizi bile bilmiyorum. Biraz tanışalım. Ne dersiniz? Olur hocam. E gel bakayım delikanlı o zaman sen. Buyurun hocam. Adına bakayım senin. Aras hocam. Biraz kendini tanıt. Ee, Aras, sınıfın ayıp olmasın popüler birisi, bir üyesiyim. Ee, ve bu sınıftaki arkadaşlarıma saygım sonsuz, yanlış anlaşılmasın. Aferin oğlum, geç. Tamam hocam.
<laughs> İşte karizmalık bu be. <laughs> Dur ben geçeyim. Merhaba hocam, adım Lina. Ee, bu sınıftaki arkadaşlarımı yine Aras gibi ben de çok seviyorum ve hepsini hepsiyle güzel anılar geçireceğimi umuyorum. Aferin tatlım, geç bakalım Lina'cığım. Kimin sevgilisi be? Ya bir sus. Hocam <laughs> merhaba, benim adım Mira. Ee, aynı şekilde e, sınıfımızı çok seveceğimi umuyorum ve hoş geldiniz. Hoş buldum tatlım, geç. Evet, en arkadaki sen. Ben mi? Sen çocuğum. Ben tanıtmak istemiyorum. Gelmek zorundasın. Gelmeyeceğim. Gelmek zorundasın oğlum. Geleceksin oğlum. Gelmeyeceğim. Bak gel şuraya. Beni delirtme. Bırak şunları da. Ah yeter ya. Tanıt kendini. Ben Aras. Çok değişik bir çocuk. Neyse neyse devam edelim. Neyse çocuklar, açın kitaplarınızdaki yüz doksan altıncı sayfayı. Ben formülleri yazacağım. Siz de kitabınıza geçirin. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Bu çocuk hiçbir şey demeyecek galiba. Neyse. Kabul ediyorum, o olay çok komikti. <laughs> Gerçekten ya. Ay çok da travmatik ya bence de. Ee, ben acıktım, kantine mi gitsek? Tamam hadi gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dursanıza. Ne oldu? Ya bu bizim sınıftaki çocuktan bir şeyler seziyorum. Nasıl yani? Çok gizemli bir havası var ve kimseye selam vermiyor. Sürekli elinde bir kağıt tutuyor. Ve okuldayız. Çantasını niye sürekli eliyle gezdiriyor? Kesin bir şey saklıyor. Aman boş ver kızım ya. Ne uğraşacaksın sen onunla? Bence de ya. Hadi gelin gidelim. Tamam siz bilirsiniz. Hadi gidelim. Tamam ya, benim işim bitti vallahi, şu evrakları da alsam. Hı. Bunları da yapayım, bitti. Oh, ceza ödevi neymiş ya? Alt tarafı geç kaldık. Cidden benim bitti vallahi, ben yemeğe başlıyorum, kusura bakmayın. Bu kadar bitirdim şu altta zaten. Benim de bilgisayardan vardı. Bitti çok şükür ya Rabbim.
Çantasını bıraktı. Lütfen biraz bakmamız lazım. Ay saçmalama ya. Miran sonra tutanak falan yeriz. Yine uğraşamam. Bence de kanka ya, boş ver. Ya bakalım ne olacak? Uf, tamam. Burada bakmayalım ama. Tamam. Gelin. Oturalım şuraya. Sen aç, biz bakıyoruz. Ha? Burada neler var böyle? Not var. Bir dakika. Burada bir büyücülükle ilgili bir şeyler falan var. Ne oluyor? Ah. Çanta. Siz hırsız mısınız ya? Kimsiniz benim çantamı kurcalıyorsunuz? Ver şunu. Ha? Kabul ediyorum, bu gerçekten çok şaşırtıcı. Bence de. Neyse ya. Bir şey olmamıştır. <laughs> Bir daha yapmayalım. Tamam. Hadi gidelim. Yine ders var ya. Of, bıktım bu derslerden. Ben de ya. Utanmadan bir de benim çantamı almışlar. Ee, Atlas, özür dilerim. Tam bir şey diyordu ya. Neyse, umurumda değil artık. Çantalarımızı şuraya koyalım bence. Tamamdır, koyalım. Hoca gelir birazdan. Kalemleri falan çıkaralım. Tam ya. Vallahi bıktım bu hocadan. Atlas oğlum, sen niye hala sinirlisin? Yok bir şey hocam. Konuşuyorsun sonunda tatlım. Neyse, sizi salıyorum arkadaşlar. Ödevi hemen şuraya yazayım. bir ile kırk dokuz yok otuz dokuzuncu sayfaya kadar. Yarın ödev. Hocam ama yarın quiz yapacağım dediniz. Bir de sınav mı var? Evet tatlım, başka ne olabilir? Yapın gelin. Uf, bu hocadan da nefret ediyorum ya. Vallahi sinir bozucu. Boş verin ya. Gelin çıkalım. Kafeteryaya mı gitsek? Olur vallahi. Hadi gidelim.
Beni bekleyin. Ay geldik vallahi. Vallahi geldik. Ee, merhaba Buse abla. Biz yemek yiyecektik de şu sandviçlerden. Alın yavrum alın. Sağ olun. Hadi alın kızlar. Şu çantaları bıraksak ya. Gelin çocuklar. Ay neyse ya artık gidelim evlere, annem merak eder. Ben seni bırakayım mı? Alır. Ben de geleyim sizle. <laughs> Tamam tamam gel. Hadi gidelim. Bence de ya artık eve gidelim. Zaten yarına kaç tane ödev var. Değil mi ya? Görüşürüz Buse abla. Görüşürüz tatlım. Hadi çıkalım. Of ya nasıl evin anahtarını unuturum ya. Of. Neyse bekleyeyim burada. Birazdan gelir annemler. Biraz kafeteryada oturayım. Aa, Atlas. Merhaba. Merhaba. Ee, nasılsın? Atlas. Senden duygu yemek istemiyorum artık. Lütfen biraz cevap verir misin? İyiyim. Tamam. Ee, sen niye buradasın? Bir su. Buyur çocuğum. Ha, sen yeni misin? Oğlum. O biraz çekingen ama ben onun kabuğunu açacağıma inanıyorum. Bırak şunu da. Ne istiyorsun? Para mı? Ya ne parası ya Allah aşkına? Dost olmak istiyorum. O nasıl olunuyor? Ya çok kurusun ya. Normal bildiğimiz arkadaş olacağız işte. Tanışacağız. İsmin ne? Niye bu okula geldin? Konuşmayı sevmem. Ya tamam biz anlaşırız seninle bence. Hadi gel eve gidelim. Evin nerede? Ee, yeni mahallede. Benim de orada. Tamam hadi yürüyerek gidelim. Benim anahtarım yok. Annemler yolda. Annemler yolda karşılaşabiliriz. Sorun yok. Tamam gidelim. Sağ ol. Rica ederim oğlum. İstersen çantayı alayım. Yok yok. Ver şu çantayı. Yürü. Allah Allah çocuk bir değişik ha. Alırım ben çantamı. İyi sen bilirsin.
Ee, tamam teşekkür ederim. Buraya getirdiğin için sağ ol. Rica ederim. E, nereye? Eve. Senin odan da mı burada? Evet, ne oldu ki? Ee, <laughs> galiba artık oda arkadaşıyız. Tamam. Bu çocuk bir değişik. Neyse. Ee, ben buraya alırım. Tamam, üstte yatarım. İyi geceler. İyi geceler. Bu çocuk da bir değişik. Bu kız da bir değişik ya. Ben niye kızardım? Neyse uyuyorum. Uyu. Ödev var, uyuyor. Ay, bir kankam aramam lazım ya. Merak etmiştir beni. Ah, arayayım hemen. Telefonum nerede ya? Şurada olması gerek. Neyse ben yatıyorum artık. Pijama falan giymeyecek misin içeride? Benim kıyafetlerim hepsi bu. İyi. Arayayım şu kanka. Alo kanka. Efendim kanka. Ya şu Atlas var ya, sessiz çocuk. E ne olmuş kanka? Ya bizim şeyde ben, benle aynı odada kalıyor ya. E konuşuyor mu bari? Konuşuyor. Çok gıcık birine benziyor ya. Duyuyorum seni yalnız. Bir şey demedim. Ay. Neyse neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka. Uyuyayım artık. Ay. İnşallah dolabımı karıştırmaz. Hala uyuyor. Kalemler. Yine çantamı kurcalamalarına karşı önlem almalıyım. Çık çık. Telefona bir bakalım. Hmm. Şüpheli bir kişi yok. Ay neyse ben niye bakıyorsam.
Hmm, ay. Atlas? Hmm, gitmiş. Telefonum niye açık ya? Unuttum mu acaba? Neyse. Ya da bunu beğenmedim. Aa, aa, burada mıydın? Hadi gidelim. Tamam, gidebiliriz. Hoca geldi mi? Yok yok daha gelmedi de siz niye geciktiniz bakayım? Evden zor çıktık ya. Vallahi üstümü giyineyim derken. Tamam hadi oturun. Sen önlere gelmeyecek misin? Arkayı. Neyse. İyi kanka, nasıl bir sene ya, o da arkadaşı. Ay sorma gıcık. Telefonu da açık, inşallah kurcalamamıştır. Yok yok niye yapsın çocuk ya. Doğru. Çantaları koyayım. Sen de çantanı koysana Atlas. Sağ ol. Neyse. Hoca gelir şimdi. Ders işleyeceğiz ya yine. Evet ya. Evet oturun bakayım çocuklar. Dersimizi yine işliyoruz. Tahtaya yazdığım formülleri defterinize geçiriyorsunuz. Tamam hocam. Evet ders bitti. Herkes evlere. Hadi görüşürüz. Ödev vermedim. İyisiniz ha. Sağ olun hocam. Hadi bay bay. Şükür bitti ya Rabbim ya. Gidelim mi birlikte? Olur. Çantayı ver ben taşıyayım. Tamam. Gel. Birlikte gidelim mi? Olur. Yani çok teşekkür ederim ama ben de taşırdım. Sen yorulma. Sağ ol davranışın için. Rica ederim. Kahve ister misin? Hiç içmedim. Yok yok sen iç. Tamam. Ben odadan çıkayım, sen üstünü değiştireceksin. Yok yok şimdi değiştirmeyeceğim. Tamam.
Kalemin var mı? Ha, evet. Ha, bir dakika. Buyur. Efendim kanka. Bir dakika, ben hemen geleceğim. Sevgili günlük. Bugün bir kızla tanıştım. Hoş gelmeye baş... Ay ben ne yazıyorum ya. Ah, at şunu. Neyse şimdi gelecek ya. Karala. Asıl işime dönmeliyim. Bu okula gelme amacıma. Evet. Şimdi bu hayaleti nasıl çağıracağız? Hı. İşte oldu. Tamam kanka, tamam, hadi bay bay. Kalemi koydum. Tamam, sağ ol. Ben üstümü değiştireceğim de tamam ben çıkayım. Ya, İçeride de değiştirdim. Neyse. Gelebilirsin. Tamam sağ ol. Ya ben hiç yanıma kıyafet getirmemişim. Kıyafetin var mı bana göre? Var aslında. Ben şu kıyafeti hiç giymedim. Sabah denedim de hiç olmadı. Erkekler için galiba yanlış almış annem. Ben bir giyeyim. Güzel mi? Evet evet bayağı iyi. Tamam. O ne? Yok bir şey. Sen çık. Tamam ya, sakin. Kalbini kırmak istememiştim, özür dilerim. Yok sorun değil. Ben yukarıdayım. Tamam. Allah Allah. Ben arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum Atlas. Hangi arkadaşlarım? Sana ne? Arkadaşlarım işte. E, Lina falan. Ay pardon. Tabii ki. Ben bir kıyafet giyeyim, geleyim. Hangi arkadaşları ya? Hayır, kur- kurcalamayacağım. Bana ne ya ayrıca? Kimse kim yani? Güzel oldu. Yanlış giydim. Ben çıkıyorum. Nere? Ben de gelebilir miyim? Hayır ya, yani istersen de, tabii hayır demek istemezsem de bizim arkadaş ortamı ya. Ay ya ben ne yapıyorum ya? Çok özür dilerim. Yok yok sorun yok. Ben çıkıyorum. Tabii.
Bu işin peşine düşmezsem benim adım da Aras değil. Telefonu unutmuş. Mina. Mira. Efendim. Telefonu. Asal. Ne böyle koştura koştura gidiyor ya. Gel buraya. Evet arkadaşlar, dizinin şimdilik birinci bölümü bitti. Eğer beğenirseniz part iki atacağım, yani ikinci bölümü. Hadi görüşmek üzere.